Merhaba sevgili Geek Teori takipçileri. Ateş Savaşı videolarının dördüncü partına hoş geldiniz. Diğer savaşlar ve Ateş Savaşı'nın ilk üç partını izlemediyseniz sağ üstten ulaşabilirsiniz. Bunu da söylediğime göre başlayalım. İlk üç partta taraflara, savaşın öncesine ve başlangıcına baktık. Son partta geldiğimiz noktadaysa Ejderhaların Dansı ve Kış Rüzgarlarından yayınlanan bölümlerin sonuna geldik. Şimdi ne olacak? Öncelikle şunu söyleyerek başlayayım. Daenerys'in savaşa gelebileceğini düşünmüyorum. Bazılarının böyle görüşleri olduğunu biliyorum ama yetişemeyecek düşüncesi çok ağır basıyor. Sebeplerimi Daenerys'in Kış Rüzgarları hikayesinde neler olabileceğini konuştuğumuzda aktarabilirim. Geçen partın sonunda bu savaşın tam olarak nasıl devam edeceğini tahmin etmenin çok zor olduğunu, hatta imkansız olduğunu belirtmiştim. Ne olacağı tahmin edilemeyen çok fazla element var. Genel olarak savaşı kazanacak olan tarafın Meereen'in güçleri olacağını ama önceki partlarda da konuştuğumuz üzere aslında bu savaşın bir kazananı olmayacağını düşünüyorum. Peki öyleyse savaşa geçelim. Barristan'ın saldırısı harika işledi. En azından bir trebucheyi indirdiğini, bir Yunkai köle asker grubunu ve bir paralı asker grubu tamamen alt ettiğini biliyoruz. Bunun yanında lekesizler formasyonunu aldı ve köle tacirlerinin safındaki en güçlü grup yani Ghiscar lejyonlarıyla karşı karşıya geldiler. Her şey Barristan için harika gibi görünse de bundan şüphelerim var. Şüphelerimin sebeplerinden birincisi seride okuyucuya söylenen planların gerçekleşmiyor olması. İkincisi de her şeyin aşırı iyi gitmesinden kaynaklanan kötü şeyler olacak hissi. Bu hissin ise bir sürü nedeni var. Çukur savaşçılarına baktığımızda bir nedeni görebiliyoruz. Onlardan çok uzakta bulunmayan Yüce Efendilerin Kafatası Tepesi diye adlandırdığı dehşet anıtın etrafında yüzlerce çukur dövüşçüsü toplanmıştı. Selmy onların arasında benekli kediyi gördü. Onun arkasında da korkusuz Ithok, diğer bir tarafta dişi yılan Senerra, Cameron of the Count, çizgili kasap, Togoş, Marigo, oğlan Orlos duruyordu. Dev Gogor bile oradaydı. Küçük çocukların arasında duran bir adam gibi diğerlerinin üzerinde yükseliyordu. Görünüşe göre en nihayetinde özgürlük onlar için bir anlam ifade ediyordu. Peki çukur dövüşçülerinin motivasyonu gerçekten de özgürlük mü? Onların çukurların tekrar açılması için Daenerys'in kafasının etini yediğini biliyoruz. Ayrıca Daenerys Drogon'un sırtında Meereen'den ayrıldığında onların Hizdar'ın özel muhafızları olduğunu da biliyoruz. Barristan'ın Hizdar'a düzenlediği darbede Kraz gibi ünlü bir çukur dövüşçüsünü öldürdüğünü de okuduk. Ayrıca savaştan önce Benekli Kedi'nin Barristan'dan Meereen'in şampiyonu olarak Yunkai'nin şampiyonuyla kapışmaya gönderilmek istediğini de biliyoruz. Kış rüzgarlarının başlangıcında üç yüz civarı çukur dövüşçüsü pazar kapısının orada toplandı. Görevleri diğerlerine göre basitti. Barristan ve süvarilerinin açacağı yarıktan içeri girip kaos yaratarak lekesizlerin kapıdan çıkışı için ekstra zaman kazanmak. Ancak tam savaş başlamadan önce Barristan huzursuz edici bir düşünceye kapılıyor ama bunun farkında değil. Çukur dövüşçüleri Hizdar'a Daenerys'e gösterdiklerinden çok daha fazla sevgi duyuyordu. Ama yine de Selmy hepsini arkasına alabildiği için memnundu.
Şimdi Barristan'ın planı harika işliyor olsa da neden kötü şeyler olacak diye düşündüğümü anlıyorsunuzdur. Meereen'in yapısına baktığımızda şehrin kralın şehrine benzediğini görüyoruz. Bu savaşın sadece kış rüzgarlarının başında gerçekleşecek olan dört savaş değil, seride gerçekleşmiş olan bir sürü savaşla paralelliği bulunuyor. Tyrion'un Yeşil Çatal'da kuzeyli güçlere karşı girdiği savaştan tutun Karasu Savaşı'na, hatta Stannis ve Renly arasında hiç gerçekleşmemiş olan savaşa kadar. Şehrin yapısının kralın şehrine benzemesi sebebiyle de bir sürü Karasu Savaşı paralelliği var. En basitinden hiç beklenmedik bir gücün, yani Victarion'un şehri savunanlara yardım için gelmesi ve ejderhaların aleviyle çılgın ateşe bakılsa bile bu görülebiliyor. İşte bu paralellikleri göz önüne alınca şehri savunmaya çalışan Barristan'ın kendi adamları tarafından ihanete uğraması gibi bir motif gün yüzüne çıkıyor. Bildiğiniz üzere kral muhafızlarından Mandon Moore o sırada şehri savunmaya çalışan Tyrion'u öldürmeye çalışmıştı. Hizdar'ın şehrin kralı olduğu ve çukur dövüşçülerinin onun muhafızı olduğunu düşününce Barristan için endişelenmemek mümkün değil. Çukur dövüşçülerinin büyük kısmının Hizdar'a açık açık yakın olduğunu biliyoruz. Bu sebeple Harpya'nın oğullarına da yakınlar. Ejderhaların Dansı Daenerys hikayesi incelemesinde Hizdar'ın Harpia olmadığını düşündüğümü ve bunun için yeterince kanıt verdiğimi biliyorsunuz. Sadece Hizdar'ın hapsedilmesinin bu isyancı grubun hoşuna gitmediğini ve onun bu grupla uzaktan veya yakından bağı olduğunu bilmemiz yeterli. Darbeyle beraber Meereen'deki barış sona erdiği için Çukur Savaşçılarının tehlikeli bir grup konumuna geldiğini söylememe gerek yok. Yani son bıraktığımız yerden devam ettirirsek Lekesizlerin Giscard Lejyonu'nun saflarını yaracağını ve demir doğumlu akıncıların köle taciri ordusunun arkasında iyice ilerlediğini göreceğimizi, bu sıralarda da çukur dövüşçülerinden bir kesimin Barristan'ı öldürmeye çalışacağını düşünüyorum. Bu girişimde Barristan ölür mü ölmez mi bilmiyorum. Bir tarafım dizide harcanmış olması ve eğer hikayesi devam ederse serinin yedi kitapta bitmesi zaten zorken aşırı zor bir hal alacağı sebebiyle savaşta ölebileceğini düşünüyor. Bu konu için ikinci meta videoyu izleyebilirsiniz. Bir diğer tarafımda Barristan'ın Aegon davasına katılmasının tematik olarak çok uyduğunu ve Ejderhaların Dansı döneminde Rhaenyra'dan Aegon safına geçen Criston Cole'a çok güzel bir paralellik olacağını düşünüyor. Ayrıca Barristan'ın dizide harcanması, Yüce Serçe ve Tyrell'lerin harcanışına benzer bir şekilde Aegon davası işlenmediği için de olabilir. Bunun için de birinci meta videoyu ve Aegon davasını izleyebilirsiniz. Barristan'ı öldürme girişimine dönersek bunun Harpya'nın oğulları açısından bayağı mantıklı olduğunu görebiliyoruz. Hizdar'ı indiren ve barışı bozan bu adamın ortadan kalkmasıyla o sırada kendi yaşam biçimlerinin önünde duran en büyük engel de ortadan kalkmış oluyor. Ayrıca savaşta gerçekleşen bu ölümün suikaste bağlanması da zor. Barristan Daenerys uğruna savaşırken ölmüş gibi görünür. Dany'nin şehre ejderha üstünde dönmesi gibi bir durumda Harpya'nın oğullarının elleri temiz gibi görünür.
Ayrıca Tyrion paralelliğini bir adım öteye de götürebiliyoruz. Söylediğim gibi şehrin deniz ve bir akarsu yakınındaki konumu kralın şehrine benziyor. Kral muhafızı diyebileceğimiz adamlardan bir ihanet gelmesi Karasu Savaşı'na bir paralellik oluyor. Aynı zamanda bu ihanetin şehrin dışına çıktıklarında gerçekleşmesi gibi bir paralellik var. Bildiğiniz gibi Tyrion Karasu Savaşı'nın bir noktasında gelen orduya karşı şehri korumak yerine bir taktik yaparak dışarı çıkıp sürpriz saldırı yapmaya çalışmıştı. İşte kendi tarafında olan biri tarafından bu sırada ihanete uğradı. Barristan da gelen orduya karşı şehri korumak yerine bir sürpriz saldırıya çıktı ve bir ihanet gelecekse burada gelmesi uygun. Buna ek olarak Buz Savaşı'nda benzer bir motif var. Roose Bolton, Stannis ordusunu Winterfell'de karşılamak yerine Winterfell içerisinde kargaşaya sebep olan, kış gelirken yiyecekleri tüketen bir sürü insandan kurtulmak ve lokasyonunu öğrendiği Stannis'e sürpriz bir saldırı yapmak için bir ordu gönderdi. Görünürde Hosteen Frey ile aynı safta çatışan ancak ilk fırsatta onu öldürecek insanlar yani Manderly'lerin Stannis safına geçerek göle düşmüş Frey'lere arkadan saldıracaklarını konuştuk. Gelen orduya karşı şehri korumak yerine saldırıya çıkan orduda görünürde Barristan'ın safında olan çukur dövüşçülerinin onu öldürmeye çalışmasının bir paralellik olduğunu görebilirsiniz. Yani bu sonuçta bir tahmin ama ejderhaların dansının sonu ve kış rüzgarlarının başında birdenbire Barristan'ın yanında ona sadık olan dövüşçüler görmek tehlike çanlarının çalmasını sağlıyor. Şimdi savaşın kendisinden daha çok ilgimi çeken bir hikayeye geçiş yapayım. Meereen duvarlarının dışında bir sürü şey oluyor olabilir ama aklımızda bir soru mevcut. Barristan'ın yokluğunda Meereen'de ne olacak? Tek kelimeyle kan. Barristan'ın saldırı planı lekesizleri olabildiğince kullanmak içindi. Bunu başarmak için de şehrin içinden yanına alabildiği kadar lekesiz almalıydı. Meereen duvarlarından alınan lekesizlerin yerine başkaları geçti. Yukarıda mazgallı siperler, yamalı pelerin ve tunçtan yapılmış maskeler giyen adamlarla dolmuştu. Kelkafa lekesizleri müsait hale getirmek için tunç canavarlarını şehrin duvarlarına göndermişti. Savaş kaybedilirse Kraliçe Daenerys dönene kadar Yunkaililere karşı şehri savunmak Skahaz ve adamlarına kalmıştı. Tunç canavarların sayılarının şehir duvarlarını korumak için yetmediği ve Barristan'ın şehrin dışına beş bin lekesiz çıkardığını göz önüne alarak tunç canavarların kapatamadığı yerlerde lekesizler olduğu varsayımını yapıyorum. Barristan'ın yokluğunda liderlik Skahaz'a kaldı. Kelkafa, Dany'nin yakınlarında görmeye alışık olduğumuz bir figür. Ejderhaların Dansı karakter analizi videolarını izlediyseniz Skahaz'ın Meereen'deki serçe parmak olduğundan bahsettim. Yüce Üstadların aleyhinde çalışan, eski adetleri geride bırakan, kendini yeni Meereen'e adayarak yükselmeyi amaçlayan Meereen soylularından biri. Sürekli Daenerys'i diğer soylulara karşı harekete geçirtmeye çalışan ve alınan çocuk rehineleri falan öldürmeyi isteyen bir tip. Kargaşa çıkarmak için Daenerys'i zehirlemeye çalıştığını falan o videolarda konuştuk. Kelkafa'nın özellikle Hizdahr zo Loraq'la bir sorunu var.
Zaten Kahndaq ve Lorak aileleri arasında kan davası varken bir de Hizdar'ın Daenerys'le evlenip güce kavuşurken Skahaz'ı elindeki güçlerin büyük bir kısmından men etmesi falan onu iyice biledi. Zaten Kahndaq ve Lorak aileleri arasında kan davası varken bir de Hizdar'ın Daenerys'le evlenip güce kavuşurken Skahaz'ı elindeki güçlerin büyük bir kısmından men etmesi Skahaz'ı iyice biledi. Skahaz'ın yalanlarıyla oyuna gelen Barristan Hizdar'a darbe yaptı ve Skahaz tekrar güce kavuştu. Ardından Skahaz'ın eski Harpya'nın oğulları tekrar alevlenirse çocuk rehineleri öldürmeyi istediğini gördük. Kafayı o çocuklara taktı. Barristan'a bunu söylüyordu ama Barristan bunu reddetti. Hizdar'a darbe yapılınca Harpya'nın oğulları tekrar cinayete başladı ve yirmi dokuz kişiyi öldürdüler. Barristan soylulardan bir kan vergisi alınmasını emretse de Skahaz'ın başka fikirleri vardı. Kan vergisi. Her piramitten iki yüz doksan altın. Evet. Skahaz homurdandı. Toplanacak ama birkaç sikke kaybetmek Harpya'yı durdurmaz. Bunu sadece kan yapabilir. Sen öyle diyorsun. Yine rehineler. İzin versem her birini öldürür. Bunu söylediğin ilk yüz seferde de seni duymuştum. Hayır. Yani Barristan şehirden gittiğine ve Skahaz mo Kahndaq başta olduğuna göre bunun sonunun kötü bitmemesi çok zor. Bence Hizdahr zo Loraq ölecek. Skahaz uzun zamandır böyle bir fırsat bekliyor ve iş Hizdar'la kalsa iyi. Alınan çocuk rehineler ve büyük piramitlerde yaşayan bir sürü soylu katledilecek. Peki o kadar lekesiz varken bunu nasıl başarabilir? Onların eli de armut toplamaz sonuçta. Skahaz'a dur diyecek kimse mi çıkmayacak? Tunç canavarların bir kısmı özgürleştirilmiş kölelerden oluşuyor. Onların Skahaz'a diğer tunç canavarlar gibi bir bağı yok. Onlar da bu işe karşı durabilir. İşte bu sebepler yüzünden Skahaz'ın bir tiyatro yapması gerekecek. Harpya'nın oğullarının kılığında onlarmış gibi davranan kişilere önemli bir hamle yaptırıp buna bir cevap olarak rehineleri öldürmesiyle şehirdeki durumu geri dönüşü olmayan bir yola sokacak. Eğer, eğer adamın söyleyecekleri beni ikna ederse bu işte senin yanında olacağım. Hizdahr zo Loraq'a zarar vermemeni istiyorum. Ta ki adamın bu işte bir rolü olduğu kanıtlanana kadar. Hizdar'ı neden bu kadar umursuyorsun yaşlı adam? Hizdahr eğer Harpia değilse Harpya'nın ilk oğlu. Kesin olarak bildiğim tek şey Hizdar'ın kraliçenin hayat arkadaşı olduğu. Bu konuda söz vermeni istiyorum. Aksi takdirde yemin ediyorum ki karşında dururum. Skahaz'ın gülümsemesi vahşiydi. Öyleyse söz veriyorum. Hizdahr suçu kanıtlanana kadar zarar görmeyecek. Ama kanıt bulduğumuzda onu kendi ellerimle öldüreceğim. Bağırsaklarını sökeceğim ve adamın ölmesine izin vermeden önce o bağırsakları ona göstereceğim. Harpya'nın oğulları kılığına girmiş Skahaz adamlarının Hizdar'ı kaçırmaya çalışacağı bir tiyatro, Skahaz açısından bakınca aşırı mantıklı duruyor. Hizdar'ın Harpya'nın oğullarıyla beraber olduğunun direkt kanıtı gibi görünecek olan bu hamlenin ardından Skahaz'ın Hizdar'ı bayağı vahşice bir şekilde öldüreceğini düşünüyorum. Hizdar'ın ölmesi hikayesel açıdan da gerekli. Daenerys'in Westeros'a gittiğinde evli olmaması hikayeye büyük katkı sağlayacaktır. Skahaz'ın nasıl bir insan olduğunu Ejderhaların Dansı karakter hikayesi analizlerinde konuştuğumuz için bu konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum.
Bu yüzden çocuk rehinelerin öldürülmesinin tematik olarak çok tutarlı olduğundan bahsederek bu konuyu geride bırakayım. Dany'nin Ejderhaların Dansı hikayesinin analizinde barışın ne kadar zor olduğu ve savaşın ne kadar cezbedici olabileceğini konuştuk. Ancak savaşın çok önemli bir yönü vardı. Her zaman masum hayatlara zarar gelmesine sebep oluyordu. Ejderhaların Dansı boyunca bu rehine çocuklara zarar vermemek barışın bir temsili oldu. Dany hikayesinde savaş yolunu temsil eden karakterlerden biri olan Skaz'ın tekrar ve tekrar gündeme getirdiği şey de bu çocukları öldürmekti. Şehir kaos ve savaşa sürüklenirken bu masum çocukların vahşi bir şekilde öldürülmesi tematik olarak çok mantıklı. Savaşta kötü gidebilecek şeylerden bahsetmişken ejder bağlayıcı boruya gelelim. Yarım kalp atımı boyunca boruyu kendinin çalmasından daha fazla hiçbir şey istememişti. Euron bunu bana vermekle aptallık etti. Bu çok değerli bir şey. Bununla deniz taşı tahtını ele geçireceğim. Bununla dünyayı ele geçireceğim. Son yayınlanan bölümümüz itibariyle ejder bağlayıcı boru hala çalınmadı. Yazarın bunu bir sürpriz elementi olarak kullanmak istediği belli. Yani borunun çalınacağı sürpriz değil ama etkisi ne olacak bunu bilmiyoruz. Ejderhalar buna nasıl tepki verecek veya verecekler mi? Borunun neye yaradığını bile bilmiyoruz. Ejderhaları borunun sahibine bağladığı söylendi ama bunun doğru olup olmadığını çalınana kadar anlayamayız. Ayrıca borunun sahibi yapılan ayinlerle gerçekten Victarion olabildi mi yoksa Euron mu? Büyük ihtimalle Euron'dur da tabi. Borunun çalınmasının ejderhaları borunun sahibine bağladığını düşünsek bile sahibi eğer Euron'sa mesela sahip etrafta yokken borunun nasıl bir işlevi olur? Bu soruların cevabı ancak kitabı okuyunca elimize geçecek. Ejderhaların borunun çıkaracağı sese tepki vereceğini düşünüyorum. Bunun büyülü bir etkisi olmadığını düşünseniz bile çok yüksek bir ses çıkardığını, garip bir ses çıkardığını gördük. Bu ses ejderhaları çekebilir. Geldiklerinde kime saldıracaklar bunu da bilmiyoruz. Daenerys için savaşan insanlarla Daenerys'e karşı savaşanları ayırt edebilecekler mi yoksa ayırt etmeden birçok insanı yakacaklar mı? Eğer Karasu Savaşı'na olan paralellik devam ederse ateşler içinde geçecek bir savaş göreceğiz demektir. Boşuna ateş savaşı demiyoruz. Ancak borunun öttürülmesinin ejderhalara yapacağı etki dışında bir etkisi daha olabilir. Barristan'ın planını bozabilecek bir etki bu. Bu etkiye Kış rüzgarlarının başlangıcında gerçekleşecek olan diğer üç savaşa bakarak ulaştığımız için çok sağlam kanıtlar olmamakla beraber zaten kanıta ihtiyaç duymayan bir tahmin olduğunu görebilirsiniz. Çünkü her şey paralelliğin devam edip etmemesine bağlı. Devam ederse bu tarz bir şey gerçekleşebilir. Diğer üç savaşta bazı motifler vardı. Bu konu için yanlış sinyalin takip edilmesi ve sancakların karıştırılması motifine bakacağız. Buz Savaşı'nda takip edilen yanlış sinyal zaten Stannis'in buz tutmuş gölün üzerindeki ağacın tepesinde ateş yakması veya ışık getirenini oraya koymasıyla gerçekleşecek. Freyler yanlış sinyali takip edecek. Sonlarına ilerleyecekler. Çelik Savaşı'nda bir ihtimal öküzlerin boynuzlarına yakılan çalı çırpıyı takip eden Tyrell ordusu sonlarına ilerleyebilir. Buz Savaşı'ndaki kadar yüksek ihtimal vermiyorum buna elbette. Ancak Çelik Savaşı'nda olabilecek başka bir şeye yüksek ihtimal verdiğim gibi Ateş Savaşı'ndaki paralellik için zaten bu gerekiyor.
Sancakların karıştırılması. Bildiğiniz gibi Çelik Savaşı videolarında Stannis'in sancağıyla Altın Mürettebat'ın sancağının uzaktan birbiriyle karıştırılabileceğinden bahsetmiştim. Sadece uzaktan değil, Stannis tarafından tutulmuş gibi davranacaklarını düşündüğümüz Altın Mürettebat'ın hali hazırda ellerinde bulunan sancakların bir kısmını Stannis'in sancağı veya Baratheon sancağına çevirebileceklerini düşünüyorum. Bunu veya o videolarda konuştuğumuz şeyleri kullanarak karaya girip fırtına burnunu içeriden fethetmeye çalışacaklar. Kan Savaşı'nda da bir sancak karışıklığı mevcut. Burada bir sancağı başkasıyla karıştırmak değil de gördüğün sancağın kime ait olduğunu bilememek mevcut. Kargaların ziyafetinin sonunda Euron'un sancağını taşıyan gemileri gören insanlar bu sancağın kime ait olduğunu bilmiyorlardı. Sam bizzat bunu düşünmüştü. Ayrıca yanlış sinyal diyebileceğimiz bir şey de mevcut. Kalkan adalarını ele geçiren Euron, kralın şehrine mektuplar göndertti ve üzerine bir donanma gelmesini sağladı. O mektuptaki bilgilerin doğruluğu şüpheli olmakla beraber karşı tarafı kandırıp tuzağa çekmeyi amaçladığını konuştuk. Aynı Stannis'in yanlış sinyali gibi. İşte Ateş Savaşı'nda da bu iki motif gün yüzüne çıkabilir. Şimdiye kadar savaşın diğer savaşlara paralelliğinden bahsettim. Bu paralellik devam ederse yanlış sinyal ve sancak karıştırma motiflerinin ortaya çıkması lazım. Ejder bağlayıcı boru bunu sağlayabilir. Barristan'ın planındaki bir noktaya bakalım. Savaş borumun sesine kulak açın, dedi Sir Barristan. Eğer geri çekil duyarsanız geri çekilin. Arkamızda tunç canavarlarla dolu duvarlarımız var. Düşmanlarımız fazla yakına gelmeye cesaret edemez. Yoksa kendilerini arbalet menzilinde bulurlar. Eğer borunun ilerle şeklinde çaldığını duyarsanız anında ilerleyin. Benim veya kraliçenin sancağına doğru gelin. Tam Kalo ve Larak'ın elindeki sancakları işaret etti. Dul bırakanın atı soluna doğru hareketlendi. Ve eğer borun ötmezse Sir Şövalye, eğer sen ve şu yeşil çocukların kesilmiş olursa, yani Barristan'ın planına göre ordusuna ilerle veya geri çekil sinyalleri verecek boru öttürme şekilleri var. Geri çekilirlerse Meereen duvarlarının yakınında düşmanın tunç canavarların arbalet menziline girmekten korkacakları alana, ilerlerlerse Barristan veya kraliçenin sancağına doğru hareket edecekler. Tabi tunç canavarların duvarda bekleyip beklemeyeceği şaibeli olmakla beraber Barristan'ın yanındaki çocuklar ölür ve sancakları kaldıramazlarsa işler iyice karışabilir. Daenerys'in sancağı siyah zemin üzerine kırmızı üç başlı ejderha. Yani uzaktan bakıldığında genelde siyahı seçilir. Tam anlamıyla açık bir şekilde durmadığını ve yeri gelince dalgalandığını düşünürsek siyah bir sancak görünce bunun Daenerys'in sancağı olduğunu düşünebilirsiniz. İşte demir doğumluların sancağının savaş meydanında bulunmasıyla beraber işler karışabilir. Aynı Altın Mürettebat ve Barristan sancakları gibi zemini aynı, üstündeki sembol farklı olan iki sancağın savaş alanında bulunduğunu görüyoruz. Barristan'ın Kış Rüzgarları Barristan iki bölümünde demir doğumluların sancağını uzak mesafeden tanımadığını ve genç Tam Kollo'ya sorduğunu okuyoruz. İşte bir de Barristan'ın yanında bulunan çocukların ölüp sancaklarını kaldıramadıkları bir anda ilerle sinyali çalınırsa Barristan'ın ordusunun yanlış yöne ilerlediğini görebiliriz.
Bununla beraber eğer ilerle veya geri çekil sinyalleri üç kez savaş borusunun öttürülmesi şeklindeyse o zaman tam anlamıyla kaos gerçekleşebilir. Çünkü Victarion ejder bağlayıcı boruyu üç kez öttürecek. Yanlış sinyal ve yanlış sancak motifinin bir araya geldiği bir sahne böyle gerçekleşebilir. Elbette savaş borularının sesleri genelde birbirinden farklı olur ama o hengamenin içinde belki tepede ejderhalar uçuşur ve alev saçarken sesler karıştırılabilir. Bunun uzak bir ihtimal olduğunun farkındayım. Sadece ihtimaller listesinde bulunduğunu göstermem gerekiyordu. Yine de yanlış sancak motifi için yeterli zemin bulunuyor. Savaşın son anlarında veya bitmesinden hemen sonra Volantis donanmasının Meereen'e geleceğini düşünüyorum. Victarion'a göre üç yüz ila beş yüz gemi bulunan bu donanmanın Meereen'e gelişi Daenerys destekçileri için berbat bir haber gibi duruyor. Volantis şehri ve politik durumları ayrı bir video hak ettiği için burada detayına girmeyeceğim. Ancak şunu söyleyebilirim ki o gemilerde çok fazla köle var. Şehirde çok fazla köle var. Volantis'te her özgür adama karşılık beş köle bulunduğu geçiyor. En son bu köleler ayaklanmak için Daenerys'i bekliyorlardı. İşte kölelerin bu gemileri ele geçireceği ve köle sahiplerini öldürerek Daenerys'e büyük bir donanma sağlayacağını düşünüyorum. Söylediğim gibi ileride bir ara Volantis şehri ve politik durumu üzerine bir video yaparsam orada köle ayaklanmasının köküne inip bu kaçınılmaz hikaye elementini irdeleriz. Şimdilik bir kısmı fırtınalar yüzünden yok olmuş olsa da Daenerys'e karşı olarak yola çıkmış olan büyük bir donanmanın Daenerys davasına katılacağını düşündüğümü söyleyebilirim. Bununla beraber Ateş Savaşı'nı bitirdik. Biliyorum yayınlanmış bölümlerden sonrası için çok fazla bir şey söylemedim. Çünkü söyleyemem. Bu savaşta nasıl gideceği tahmin edilemeyecek olan bir sürü element var. Ejderhalar, ejder bağlayıcı borular, çukur dövüşçüleri, elli tane paralı asker grubu ve onların dönekliği, sürekli değişen Yunkai komuta zinciri vesaire derken iş çok zorlaşıyor. Genel olarak savaşı Meereen tarafının kazanacağını ancak savaşın bir kazananı olmayacağını düşünüyorum. Yazarın Meereen'deki barışın bozulmasının etkilerini yüzümüze çarpacağını ve Meereen'de büyük bir katliam olacağını düşünüyorum. Hizdar'ın Skahaz tarafından öldürüleceğini ve Skahaz'ın düzmece bir Harpia hareketi planlayacağını düşünüyorum. Barristan'ın öldüğü hikayenin çok güzel paralellik yaptığını ancak ölmeyip de Aegon'a katılacağı bir hikayenin de aynı şekilde güzel bir paralellik olduğunu düşünüyorum. Düşünüyorum da düşünüyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.